Kıymetli hemşerilerim, Ağın Belediyesi'nden selamlar, saygılar. Bugün haklı gururunu yaşadığımız Ağın Belediyesi'ne kazandırmış olduğumuz taşınmazla ilgili bilgi arz etmek üzere huzurlarınızdayım. Ağın Belediyesi'nin sınırları içerisinde deri fabrikası olarak çalışan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Keban Holding tarafından kurulan ve Keban Barajı'nın kurulmasıyla birlikte halkımızın barajdan aldığı paralarla, istimlak paralarıyla hisse senetleriyle alınan bir fabrikamız mevcuttu. bin dokuz yüz yetmiş üç seksen yıllar arasında fabrika Keban Holding tarafından işletilmiş. bin dokuz yüz seksen yılında Fenerbahçe'nin önceki başkanı Ali Şen tarafından işletilmiş. Akabinde makinaları sökülmüş gitmiş. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise hemşerimiz Tanyol abi, Tanyol Genç Osman tarafından alınan ve yaklaşık ilçemizde elli civarında bir hemşerimizin de istihdam edildiği deri üzerine çalışan bir fabrika. iki bin on üç yılından iki bin on dokuz Mayıs ayına kadar boş ve atıl durumda olan deri fabrikası Halk Bankası tarafından satın alındı. Bu satın alınma işleminden bugüne kadar yirmi iki ay geçti. Biz seçim vaatlerimizde de söylemiştik. E, deri fabrikasına talibiz, belediyeye kazandıracağız, buralara işletmeler yapacağız diye. Ama bunu söylerken mal sahibine yakışır şeklinde ifade kullandık. Daha sonra Halkbank satın alırken de aynı titizlikle, aynı kurala uyaraktan biz icra satışına dahil olmadık. Ama yirmi iki aylık süre içerisinde Tanyol ağabeyimiz, e, girişimleri, e, olumsuz olunca tabii ki biz de artık bu fabrikanın orada atıl durması, e, bizim için üzücü olurdu. Fabrika bizim için çok önemli Ağın Belediyesi olarak. Halkımızın kullanabileceği sosyal donatılar, badem kırma işleme paketleme tesisi, leblebi üretim tesisi, e, bulgur ve un değirmeni, işte bir konaklama için apart otel şeklinde içindeki lojmanların apart otele dönüştürülmesi, kamelyaların yapılması, hayvanat bahçesinin olması. Bölgemizde de, e, böyle bir hayvanat bahçesi de yok ama tabii bu yırtıcı bir hayvanat bahçesi değil, yırtıcı hayvanlardan oluşan değil. Tamamen, e, bu bölgedeki insanların, e, çocuklarımızın merak uyandıracağı, hoş vakit geçireceği bir sosyal donatı yapmak istiyoruz. Mevcut fabrika kırk altı bin metrekare yüz ölçümü olup altı bin dokuz yüz metrekarede kapalı alana mevcuttu. Bir hafta önce buranın teminatını yetmiş sekiz bin lirasını Halk Bankası'na yatırdık ve ihale süreci başladı. beş gün ihale devam etti. Ayın onu itibariyle de saat on sekizde ihalemiz sonuçlandı. Başka girişimci, katılımcı olmadığından dolayı iki milyon altı yüz bin liraya, e, Ağın Belediyesi'ne ihale kaldı.
E, Rabbim utandırmasın, Rabbim hayırlı hizmetlere vesile kılsın. Bizim için onur ve gurur, belediyeye kazandırdığımız taşınmazlar bir eser olarak hem gelir getirici hem de ilçeye ivme kazandıracak yerlerin oluşturması adına çok iyi oldu kanaatindeyim. Halk Bankası'na ait taşınmazın satın almasıyla ilgili beş gün önce teklifimizi vermiştik. Şu anda da çok önemli ve kritik bir andayız. Şu anda e, teklifimiz iki milyon altı yüz bin lira bankaya verdik. Son yedi, altı, dört, üç ve bir.
beş.
Teklifimiz doldu, süremiz doldu. E, teklif veren de olmadı. iki milyon altı yüz bin liraya Halk Bankası'ndan diye belediye adına almış bulunmaktayız. Bu mutlu an e, bizim için çok önemliydi. E, şimdiden ilçemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Herkese selamlar, saygılar, hoşça kalın.